Merhabalar. Pazartesi günleri yayınladığımız orijinal bir soru bir çözüm video serimizin on beşinci videosuna hoş geldiniz. Alüminyum ve magnezyum metallerinden oluşan bir alaşımla ilgili aşağıdaki işlemler yapılıyor. Derişik sodyum hidroksit çözeltisine atıldığında bir virgül iki gram hidrojen gazı açığa çıkıyor. Derişik hidroklorik asit çözeltisine atıldığında iki virgül iki gram hidrojen gazı açığa çıkıyor. Olası tepkime denklemleri aşağıda veriliyor. Buna göre alaşım kaç gramdır? Önce açığa çıkan hidrojen gazlarının mol sayılarını bulalım. Mol sayısı eşittir bir virgül iki gram bölü mol kütlesi, hidrojen atom kütlesi bir ve H iki olduğundan ikidir. O da eşittir sıfır virgül altı mol. Diğeri de iki virgül iki bölü iki, o da eşittir bir virgül bir mol. Derişik sodyum hidroksit çözeltisiyle amfoter metal olan alüminyum tepkime verirken magnezyum tepkime vermez. Burada açığa çıkmış olan hidrojen gazı ne kadardı? bir virgül iki gramdı. O da ne kadardı? sıfır virgül altı moldu. Burada hidrojen gazı sıfır virgül altı mol. Denkleme göre bir mol alüminyumdan üç bölü iki mol yani bir buçuk mol hidrojen gazı açığa çıkıyorsa sıfır virgül altı mol hidrojen gazı açığa çıkması için de sıfır virgül dört mol alüminyum metalinin tepkimeye girmesi gerekir. Derişik hidroklorik asit çözeltisine atıldığında hidroklorik asitle hem alüminyum metali hem de magnezyum metali tepkimeye girer. Ve iki virgül iki gram hidrojen gazı açığa çıkıyorsa o da ne kadardı? bir virgül bir moldü. Alüminyumdan açığa çıkmış olan hidrojen gazı ne kadardı? sıfır virgül altı mol idi. Toplam ne kadardı? bir virgül bir moldü. O zaman bir virgül bir molden sıfır virgül altı molü çıkaracak olsak sıfır virgül beş moldür. Bu da magnezyumdan açığa çıkmış olan hidrojenin miktarıdır. Denkleme göre bir mol magnezyumdan bir mol hidrojen açığa çıkıyorsa sıfır virgül beş mol hidrojen açığa çıkabilmesinde sıfır virgül beş mol magnezyumun tepkimeye girmesi gerekir. Soru bize alaşım kaç gramdır dediğine göre alüminyum ve magnezyumun kütlelerini bulalım. Alüminyum sıfır virgül dört moldü. Mol kütlesi de yirmi yedi olduğundan çarpı yirmi yedi. Magnezyum sıfır virgül beş moldü. Mol kütlesi de yirmi dört olduğundan çarpı yirmi dört. sıfır virgül dört ile yirmi yediyi çarpsak on virgül sekiz gram alüminyumun kütlesi. sıfır virgül beş ile yirmi dördü çarpmış olsak on iki gram da magnezyumun kütlesi. Bu ikisini toplayacak olursak alaşımın toplam kütlesini bulmuş oluruz ki o da yirmi iki virgül sekiz gram alaşımın toplam kütlesidir.
Başka bir videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Başarı dileklerimle hoşça kalın.